Japon yılım, kahvaltımız hazırdır. Hadi gelebilirsin.
Tamam geldim Şenol Kaptan.
Ha. Bu çalan nedir Japon çekirdeğim?
Ha bu mu?
He.
Bu Japonya'daki en sevdiğim şarkıcı. Annem geçen gün postayla yolladı.
Ay ne güzel. Menemen de soğumasın. Menemen de getirelim hemen. Buyurun efendim.
Menemen mi?
He. Menemen bu bir de benim usulüm oldu. Biraz içine beyaz peynir kattım. Daha da böyle beyazlı beyazlı oldu. Çok güzel oldu. Tam Türk usulü.
Ama Şenol Kaptan az önce burada benim hazırladığım Japon kahvaltım vardı.
He. Senin Japon kahvaltını ben kaldırdım tabii ki çünkü o çok böyle zayıf bir kahvaltıydı. Ben onun yerine bak İzmir tulumu getirdim, Edremit zeytini, çarşamba domatesi, sonra ne diyeyim sana Karadeniz pidesi. Yani hepsi var. Böyle gayet güzel yiyebilirsin. Tam bir Türk mutfağı kahvaltısı.
Şenol Kaptan, bunları bana yedirmeni annen tembih etti değil mi?
Efendim? Ya niye böyle bir şey tembihlesin ki? Ne alakası var yani? Hayret bir şey. Ne diyorsun ya?
Çünkü bebeğimizi bir Japon'a değil Türk'e benzesin diye.
Ay, yok canım, biraz pide vereyim ben sana. He?
İstemiyorum. İtadakimasu.
Japon palım yahu. Ha onları bırakıp da bak ne güzel Karadeniz pidesi var. Yağlı yağlı bundan biraz yesen he. Sabah sabah pirinç mirinç ne yiyorsun anlamıyorum ki ondan nasıl keyif alıyorsun ya.
Yok sağ ol kocacığım, istemem.
Tamam da yani en azından biraz zeytin al ekmeğin içine veya ekmeği alalım ha böyle bak bu çok güzel olur. Ciddi söylüyorum bunun memleketi yoktur yani her memlekette yenir bu. Ha böyle ekmeği banacaksın menemene. Bak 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 nasıl hiç iştahlanmayayım bak bak. Aa, Ne güzel. Ha, kapı çaldı kim geldi ya? Sabah sabah. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın anacığım. Günaydın babacığım, hoş geldiniz buyurun.
Oy.
Günaydın. Gelin sen.
Günaydın anneciğim.
Günaydın güzel kızım, nasılsın?
Günaydın babacığım, iyiyim.
Uy, ha bu bebe nasıldır?
İyidir herhalde. Henüz daha çok küçük.
İyidir, iyidir, iyidir.
Ay, ay. Ha sen ne yiyorsun? Gelin sen sabah sabah.
Anneciğim, canım ne istiyorsa onu yiyorum. Lütfen yemeğime karışmayın.
Aman iyi tamam tamam. Karışmıyoruz. Hay istediğini yiyebilirsin. Ha bu da asabi kesildi başımıza da. Şenol.
He.
Al bakayım şunu. Tak radyoya da çalsın. Ne bu böyle gi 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 gi. Adamın içi ezili sabah sabah. Ni ni ni. Ha bas bakayım düğmesine de.
Tamam anacığım.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.